Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber süper yumurta oynayacağız. Bakın şöyle. Super Toy üçte. Şöyle açılacak arkadaşlar. Şimdi seçeceğiz bundan bir tanesini. Ama tabii ki Megas. Megas. Bence Megas. Kesiyoruz, kesiyoruz, kesiyoruz. Kesiyoruz ama hiç olmuyor. Yani bakın çok zor kesiyorum. Birazcık kolay kesiyorum. Oh, arkadaşlar uf, uf, iş, üş, iş, küş, ki. Arkadaşlar ne çıkıyor? Toy box mu? Oo, şuna bakın. Arkadaşlar.
Bir.
Müthiş bu, müthiş. Bu var ya müthiş arkadaşlar. Bu yemin ederim müthiş.
Gel buraya, gel buraya.
Bunu yaptım. Ve şunu. Tamam. Al. Al abim al. Arkadaşlar şunu geçelim hemen. Hemen geçelim. Süper. Toy oynayacağız. Amazing.
Gel kuzum yanıma gel.
Arkadaşlar. Kız. Gel. Gel. Arkadaşlar. Aa. Megas, Megas arkadaşlar, Megas. Megas. Hemen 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 keselim.
Gel. Kim gelmiş, kim gelmiş, kim gelmiş?
Hemen keselim şunu.
Aa, Akif de gelmiş.
Şöyle. Şöyle. Şunu şöyle. Şunu şöyle.
Hadi gel.
Şöyle.
Hadi gel hadi gel.
Aa, evet. Uf. O. O. Arkadaşlar. Oba. Karakter çıktı. Tamam. Tamam tamam. Tamam arkadaşlar, hiç sıkıntı yok. Şunu da yapacağız şöyle.
Ee,
Hastanelerdeki jeneratörleri bir hafta Hastanelerine bakılabiliyor.
Şöyle.
Hani Ehli Hastanesi çok tartışmalı bir hastane.
Dede.
Şöyle.
Açık açık Hadi ispat etmiştir.
Onu görmedin mi? Ah.
İsrail reddetti. Hamas Ya
Şöyle.
Hadi dede kızı alalım.
İsrail bugün daha başka bir hastane, Kudüs Hastanesi'ni aradığında
Dede kızı alalım hadi. Gel bakalım dede kız.
Şöyle. Şöyle.
vuracağız. on iki hastaneye sığınmış. İsrail şöyle bakıyor.
Piyaş. Tony Mindotori. Alofurupsas Adonchoro.
Sığınacağım yer sanki bir fişeğe hedef alabiliyor.
Ne oldu?
İsrail ordusu kendisine meşru görüyor. Nereden biliyoruz? Kendi ordusu sözcüleri şunu söyledi.
Ne oldu?
Güneye doğru gideceksiniz.
Tamam, bir şey yok ki.
Ümraniye'de, Beyt Hanun'da, Cebaliye'de, Şücaiye'de, Zeytun'da, Tufa'da.
Tamam tamam, bir şey yok. Bak bak. Bak. Bak.